Ain't nobody really fucking with me like they always saying. All these people hit me up, but I know that they be fake. Gonna grab the lawnmower, finally cut off.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün Cyber-doge bin yetmiş yedi Best Game. Böyle muazzam. Ama her seferinde Stone. Ben niye her seferinde parmağımı şıklatıyorsam? Bugün süper. E bu arada siz ne yapıyorsunuz? Biraz muhabbet edelim. Konu değişiyor. Ya. Aa!
Dedim bir ilerisine atlar.
Olmadı. Biraz şarkı dinleyin. Abi nasıl lan? Bir dakika bekle. Tam ciddi oynayacağım. Alışmam lazım. Bu arada W A S D ile oynanılıyor ama şöyle bir farkı var. W ile bak zıplıyorum oradan. Her seferinde ne olmuş lan? Bir bulaşmış. Her seferinde şey yaptırıyor beni. Öldürtüyor. T ile eğiliyorsunuz. W ile zıplıyorsunuz. Ee, A D'de zaten sağ sol aynı. Ama boşlukta da zıplayabiliyorsunuz. Öyle bir şeyliği var. Adam demiş ki alın lan. <clears throat> Bu ara bir geri dönüş yapmayı kaçıncı oluyor artık onu bilmiyorum. <laughs> Ama şey böyle hani ben boş kalan zamanımla, çünkü eve geliyorum yatıyorum. Dedim boş duracağım ama bari yatayım da böyle ufaktan aktifliğini tekrar kazanmaya o yönde bir atılım ekleyin. Ya tamamıyla şey zaten oyunun isminden de anlaşılacağı üzere tamamıyla bir şey muhabbetine yap alamadım ya. Cyber-doge iki bin yetmiş yedi runner olmuş. Ne bekliyorsunuz? Yani ciddi bir şey bekleyemezsiniz.
Bak şimdi bunu çekeceğim. Buna... Ya ben orada atlıyorum, tamam mı? Yılan iyi, sesim oyun sesinden daha çok çıkıyor. Bir öncesinde o kadar kötü çıkıyordu ki. <clears throat> Ya abi diyorum ki hani bundan sonra bir tane daha video çek, tamam mı? İki tane falan video çektim. Dedim hani bunları bir editleyeyim. Onu editi bir açtım. Benim ses neredeyse yok. Ya da çok baslı çıkmış böyle. Neden anlamadım. Ama onu Nvidia GeForce yok. Nvidia Shadowplay'di değil mi sanırım? Nvidia'nın video çekmiş. Aynen. Shadowplay'de çektim. Sesimi nedense aşırı baslı almış. Hani anlamadım ben de, dedim O B S'e çek. Yani deneme bir kaydı açtım. Baktım güzel çekiyor. Dedim buna çekeyim bari. Umarım şimdiki de güzel olur. Bundan sonra belki daha çekeceğim. Annem bir yere falan gidelim. <clears throat> Muhtemelen ben gitmeyeceğim. Ya giderim bilmiyorum. Kaç tane belli olmaz. Hadi lan. Bir önceki video gerçi siz göremediniz. Rekorum kaçtı benim? dokuz bin, aynen dokuz bin civarı bir şeydi sanırım. Ama hatırlamıyorum ama şu an dört K'dayız. dokuza bir kasmaya çalışacağım. Nasıl, nasıl, nasıl ya? Atladım ben orada. Salak saçma işler ya. Şarkılar çok güzel bu arada ya. Ya oğlum. Bunların altında eğilerek geçebiliyor mu acaba? Bunu bilmiyorum. Deneyeceğim. Gelmediler. Hop. Geçemiyorum. Uğraşmaya gerek. Güzel lan şarkılar. Umarım telif falan değildir. Yapımcı buradan beni duyuyorsan bu kadar gönderdim bana. Bari yapma. Ne aldım lan? Güzel. Evet, evet. Oğlum parayı kıracağız ha. Şşş. Sen zengin olmayacak bu ülkede.
Mikrofona şu an şey ekledim. Ee, nasıl desem? Ekledim. Bas filtresi yok. Sesi. Ama var ya hiçbir ses almıyor. Arka planda kardeşlerim bağırıp çağırıyor. Biraz ses ettim. Arka planda bağırıp çağırıyorlar. Ses oluyor. Sadece benim sesimi alıyor. O da mikrofonun dibindeyim diyor. Sadece mikrofonun dibindeki sesleri alabiliyor artık. Çok çok iyi bir şey oldu. Kapı açılmadır, kapanmadır. Onlar artık ı-ı, almayacak. Birer alır falan. Şey olmasın. Bu arada siz ne yapıyorsunuz? Ben biraz sohbet edelim. Ben gayet iyiyim. Hayır. Ama geçtim, rekorumu geçtim. dokuz bin iki yüz elli beş. dokuz bin yüz civarıydı. on iki binmiş lan. Pardon. iki bin ne? Motor bir güzel bir şey. Güzel bir detay. Heh hacım burada bırak sen. Heh, güzel. Nerede ne zaman atacağı belli olmuyor. Boşluğa ya da S'ye basarak da kendimiz düşebiliyoruz. Ha, bu arada eğer ki arabaların üstüne denk gelirseniz arabaların üstüne bir defa basıp zıplayabiliyorsunuz. Böyle bir ek avantajı var. Böyle bir şey eklemiş. Güzel olmuş. Ne diyeyim. Kapatacağım. Bir tane daha çek. Bunu bu akşam değil yarın sabah izlersiniz. Bugün pazartesi bu arada. Pazartesi saat kaç lan? İki buçuk. Çekmeye başlıyoruz. Aa, hayır lan. Ama hepsinin toplamı geçti. Saat iki buçuk. Bunu muhtemelen salı öğlen falan izleyeceksiniz. Yetişir. Muhtemelen yetişir de. Salı öğlen falan izlersiniz. Best. Gerçekten. Oğlum bu evlilik müziği değil mi lan? Bak az bir dinleyin. Evlilik müziği değil mi bu? Düğünlerde falan çalınan şeyden. O değil. O bildiğin o lan. Dın, dın. Oğlum o lan. Remix yapmış. <laughs> Ya da koymuş bir yerden.
Kolay. Sıkıntı yok. O kadar güzel ki var ya şarkı. Arkada güzel çalıyor. Bu ara işte heh, oyunla ilgili bir şeyler göstereceğim size. Marketi var ama henüz bir buçuk milyarım olma, paramın olması var. Bir buçuk yapalım da onu size göstereyim. Paramı harcamış. Ben böyle sürekli para topluyorum ya. Bak içinden geçti. Yürüyerek geçti. Ah be birazını al. Ve tek elle oynuyorum. Niye tek elle oynadığımı sorgulamayın. Okey. Ama bu ya. Klasik müziği bu. Uy. Güzel alabildik. Ve sanırsam ki sekizden sonra falan yani heh, şu an hızlandı mesela. Herhangi iki bonus falan almadığım halde şu an hızlandı. Oğlum full tryhard oynayayım mı lan? Dur bakayım. Ama muhtemelen konuşam... Yok konuşurum. Heh, bu arada şey söyleyeceğim. Ee, yeni birkaç tane oyun aldım. Bunların videoları gelecek yavaş yavaş. Hangi oyunlar diye soracak olursanız e, Lego Marvel neydi lan? Ee, Super Heroes'u sanırım. Aynen. Bir de şey vardı. Bir, birkaç tane de Lego Ninjago oyunu var da. Salak mıyım lan ben? Neyse. Bir de şey düşünüyorum. Minecraft Hexxit veya direkt Minecraft Vanilla Server olarak başlamayı düşünüyorum. Bakalım. Ve çok başlayıp şey yaptım oldu da. İnşallah onlar gibi olmaz. Vaktim olmuyor çünkü. Yani çalışıyorsun, eve geliyorsun, yorgun yorgun da şey yapmak istemiyorum mesela. Video çekmek istemiyorum. Yani istiyorum ama yorgun oluyorum. Yorgun olunca enerjik olmuyor. Enerjik olmayınca heh, tut. Hani gene şu an daha az önce falan, yok az önce değil.
Ne zaman uyandım lan ben? Ya bir on iki buçuk gibi falan uyandım işte. Bu arada birazcık dolaştım evde. Ayarladım şu O B S'tir. Ha, o, orada işte ben çekmiştim zaten. Ama dün gece çektim hatta. üç gibi falan çektim video. Olmadı. Çok gereksiz baslı bir ses vardı. Niye bilmiyorum. Muhtemelen bir daha da Shadow Play'e çeker miyim? Cheer. Çekerim ama sürekli değil mi? O B S şu an çok iyi bir şekilde kayıt alıyorsa full O B S'ten çekerim. Değil mi? Ne koyayım ya. Ama bu arada full Stonks diyor. Hiç şey dediği yok. Not Stonks dediği yok. Full Stonks. Oyun böyle oynayacaksın. Hiç zaten şey ha. E, Subway Surf oynayan varsa zaten direkt alışacaksınız. Bana bu oyun gönderildi. Sağ olsunlar. Nerede? Böyle bir oyunu bana <laughs> gönderdiği için. <laughs> Neyse. Şu an Steam'deki fiyatı e, aynen bir de paralı bu. Ücretsiz de değil. Şu an Steam'deki fiyatı yanlış hatırlamıyorsam e, iki T L civarı bir şey olması lazımdı. Belki daha yüksek olabilir, daha düşük olabilir. Orasını dedim ya, hatırlamıyorum. Ama gider bir bakarsınız. Zaten e, aşağı falan da koymam ya. Girer bakarsınız zaten. Cyber-doge yazıp bakarsınız, o kadar da şey değil. Bu arada yayınlara falan da ufak bir başlamayı yapalım. Bu ara e, Super Online. Ha ben Super Online'ı söylüyorum da. Neyse bir sonraki videoda. Heh. Dediğim gibi işte, Super Online internetimi niye bilmiyorum. Dediğimiz nasıl vurdu bana öyle? Dediğimiz halde e, şey yaptı işte. Sürdü. Neden bilmiyorum. Şu an bir upload mı bir upload mı ne oldu? Çok düşük. Çok düşük şey. Neden öyle bir şey bağırıyorsunuz lan? Niye böyle bir yaptı onu bilmiyorum ki. Hani bugün normalde gidip soracaktım ben. Birisi gelecekti daha doğrusu. Ee, misafir olarak. O birisi de Kaan oluyor. Aa, gelmedi. Neyse. Onunla birlikte gidip soracaktım işte. Ya sarmıyor. Arkadaşın olacak. Çok yalnızım. Ağlayacağım şimdi. Neyse abi. Ben ne anlatıyordum?
Dediğim gibi Minecraft Hexxit başlamayı düşünüyorum. Böyle aklınızda varsa ufak tefek şeyler yazın. Ha şey. Aşağıda Discord'dur, şudur budur. Her şeyin linki var. Twitch'tir. Gelin oraya. Bu ara bir internetli işini bir çözdükten sonra bir yapacağım zaten. Konuşacağım. Birazcık başlayacağım işte. Bu muhabbet bu kadardı. Şimdi size şey göstereyim. Ee, şu Heh, burada. beş milyar olmuş lan. Şimdi bak burada şeyler var. Ee, bu kafamıza giydiğimiz pet var. X hızlanma var. Bir de o motor var. Bunları böyle sırayla parayla yükseltebiliyorsunuz. Benimki şu ikisini dedim yani video kaydı almıştım gece. Orada yükselttim. Bunlar sanırım şey ya. Çıkma oranlarını falan belirliyor böyle. Oranlarını belirlediği için de best, mükemmel oluyor. Sürekli çıkıyor önüne böyle. Her neyse, e, bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı. Biliyorsunuz zaten bunları. Unutmayın. Hadi bay bay.